Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar yaklaşık e, totalde bir on gün kadar video gelmedi kanala. Bunun hakkında geri döndük adlı bir video çekiyoruz. Oy, nefes alamadım. Geri döndük diye bir video çekiyoruz. Sebebi de şu arkadaşlar, e, video gelmemesinin. Yani bir tatile çıktık, o ara stok video yapacaktık. Sonra stok videoları birkaçını yayınladım. Bir anda kanalın algoritmasında çok büyük bir düşüş yaşandı. Bu video, yani normalde videolarımız yaklaşık yani şöyle diyeyim üç yüz ile sekiz yüz arası izlenirken izlenmeler bir anda otuz kırka düştü. Biz de bu otuz kırka düşme olayı olunca da dedik ki bu stok videolar bizim kanalımıza kötü etkileyecek, faydası olmayacak. Hani sıfırdan başlamaktan hiçbir farkı yoktu stok videoları devam ettirmenin. Dedik bu konuda bir yorumla yorulmayalım. Önceden iki tane kanalda bulunan stok video zaten yayınladım. Cumartesi ve pazar olmak üzere tatile çıkıyoruz ve çapkın tanıtım diye. Bu kuşlara tanıtım videolarını yapmaktan vazgeçebiliriz. Çünkü kanalın bir anda algoritmasını değiştiriyor. Çünkü başlığın herhangi bir e, kanal ve kuşla alakası olmadığı için bir anda ka- kanalın algoritması değişmeye başlıyor. O yüzden biz de onu, o konu hakkında biraz tereddütte kaldık. Bakalım bu konuyu da düşüneceğim. Hani o konular hakkında da bir fikir şeyi beyan edeceğim. Bu şekilde işte geri döndüm arkadaşlar. Artık yine kanala videolar gelmeye başlayacak. Ee, bunda yine her gün saat birde kısmetse video çekeceğim. Şu anda kanal bir sürü kafamda video fikri de oluştu. Bir hafta arada çok iyi geldi. Böyle güzel bir video olacak. Yaklaşık bu videonun süresi iki üç dakika olur herhalde. Zaten şu an bir nokta kırk herhalde şu an videonun süresi. O civarda olur. Çok uzun tutmam bu videoyu. Bu sayede geri döndüğümüzü haber vermek amaçlı bir video olacak. Böyle. Şu an işte burada kayıplarımız var. Kayıplarımızdan bahsedeyim sadece. Ee, battaniye ve yeşil parçalı muhabbet kuşumuzu sahiplendirdik. Ee, burada bildiğiniz gibi yedi tane yavrumuz vardı. yedi yavrumuzu sahiplendirdik. Bizim bu tüysüzler bizde kaldı. Ve bir tane daha tüysüzümüz var. Tüysüz burada. Bakalım hakim kimin tüyünü iyi anlamak için onları böyle tek tek ayırıyoruz. Hala bir çözüm bulamadık. Bir yol bulamadık. İşte geldim size direkt video çekiyorum. İşte yem, <laughs> yemlikleri doldurmam lazım. Bir bu boş. Bununki, bununki dolu. Arkadaşlar buradan yemiyor. Zaten konuyu biliyorsunuz. Su, bunun da suyu boşmuş sadece. İşte bakalım başka suyu olmayan. Suyu bunun az. Yemi de az bunun. O şekilde bunlara da bakmam lazım. Evet arkadaşlar geri döndük. Siz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani ilk defa bizle tanışan biri varsa bu videoyla beraber kanala like atıp abone olmayı unutmasınlar. Ee, inşallah algoritmayı yeniden toplayacağız. Yeni güzel başlıklı videolarımız gelecek. Takipte kalın. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin.